Nisa suresi Medine döneminde yani hicret sonrası nazil oldu. Konuyu daha iyi anlayabilmek için hicret öncesine yani ilk 13 yıllık Mekke dönemine geri dönmemiz gerekiyor. İlk 13 yıllık Mekke döneminde Arapların hepsi müşrikti. İstisnasız hepsi müşrikti. Allah katından şefaatçilerimiz dedikleri, yani Allah'ın yanı sıra Lat, Menat, Uzza'dan şefaat istiyorlar. Melekler Allah'ın çocuğudur batıl inançları vardı ve Allah adına yalan uydurmak ve yine amellerinde görülen başka kötülükler vardı. Yani kız çocuklarını diri diri toprağa gömmek, hırsızlık, rüşvet, zina, kumar vesaire. Yani Kuran inmezden evvel hepsi müşrikti. Kuran inmeye başladıktan sonra Arapların bir kısmı Kur'an'a yöneldi. Yani salat derslerine, yani Kuran derslerine katılarak ve öğrendikleri Kur'an'ı yaşantılarında ikame ederek bu kötülükleri terk ettiler ve mümin oldular. Arap müşrikler mümin olanlara boykot ve işkenceler yaptıkları için Medine'ye hicret edildi. Medine'ye hicret edildikten sonra müşriklerin saldırıları devam etti ve müşriklerin saldırılarına karşı müminler Medine dışında nöbet tuttular. Peygamberin bizzat katıldıklarına gazve, katılmadıklarına ise seriye denir. Yani peygamber bu harekatların bazılarına katılmış, bazılarına katılmamıştır. Nisa suresi 101. ayet. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman kafirler yani Arap müşrikler size zulüm yapmalarından korkarsanız salatı kısaltmanızda bir sakınca yoktur. O inkarcılar sizin apaçık düşmanınızdır. Mekke döneminde yaptıkları Kuran derslerine Medine döneminde devam ettiler. Mekke döneminde yaptıkları Kuran derslerine Medine döneminde devam ettiler. Arap müşrikleri saldırı düzenlediği için Medine dışında nöbet tutuyorlar ve bu nöbet esnasında yine salat, Kuran yani Kuran derslerine devam ediyorlar. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman kafirler yani Arap müşrikler size kötülük yapmalarından korkarsanız salatı yani Kuran derslerini kısaltmanızda bir sakınca yoktur. O inkarcılar sizin apaçık düşmanınızdır. Bu ayette müminlerin başında peygamber yok. Yani bu bir seriyedir.
13 yıllık Mekke döneminde ve 13 yıllık süreçte Ebu Bekir ve Ömer gibiler Kur'an'ı içselleştirmişler ve Kuran öğreticisi seviyesine gelmişlerdir. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Yani Ebu Bekir ve Ömer gibiler Kuran öğreticisi seviyesine yükselmişlerdir. Ve 101. ayette müminlerin başında peygamber yoktur ve muhtemelen Ebu Bekir ve Ömer gibiler nöbet tutanlara Kuran öğretmektedirler. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman kafirler yani Arap müşrikler size kötülük yapmalarından korkarsanız salatı yani Kuran derslerini kısaltmanızda bir sakınca yoktur. O inkarcılar sizin apaçık düşmanınızdır. Eğer sen de onlarla birlikteysen, hitap peygambere, eğer sen de onlarla birlikteysen salatı ikame et. Yani nöbet tutanlara Kur'an'ı öğret. Dersi yaparken önce onlardan bir grup seninle birlikte dursun ve silahlarını yanlarına alsınlar. Onlar secde ettiklerinde, yani öğretilen Kur'an'ı içtenlikle kabul etmeleri veya Kur'an'ı anlamaları, onlar secde ettiklerinde yani Kur'an'ı öğrendiklerinde sizin arkanızda mevzilenerek güvenliği sağlasınlar. Sonra salat yapmayan yani Kuran dersine katılmayan diğer grup gelip seninle ders yapsınlar. Ve onlar da eşya ve silahlarını yanlarına alsınlar. O kafirler size ani baskın yapabilmek için eşya ve silahlarınızdan uzak kalmanızı isterler. İsabet aldığınız bir yaranın verdiği acıdan veya hasta olmaktan ötürü önlemlerinizi alarak silahlarınızı bırakmanızda bir mahsur yoktur. Allah o kafirler için kesinlikle rezil edici bir azap hazırlamıştır. Eğer sen de onlarla birlikteysen salatı ikame et. Yani nöbet tutanlara Kur'an'ı öğret. Dersi yaparken önce onlardan bir grup seninle birlikte dursun ve silahlarını yanlarına alsınlar. Onlar secde ettiklerinde, yani öğretilen Kur'an'ı içtenlikle kabul etmeleri ve Kur'an'ı anlamaları. Onlar secde ettiğinde, peygambere secde et demiyor. Onlar secde ettiğinde deniyor. Yani Kur'an'ı öğrenen secde ediyor. Yani öğrendiklerini içtenlikle kabul edip anlamalarıdır. 103. ayet. Salat bittikten sonra, yani Kuran dersi sona erdiğinde ayakta oturarak ve yanlarınız üzere Allah'ı anın. Yani nöbetteler ve kimse ayakta, kimse oturuyor veya yanları üzerindeler. Allah'ı anın. Yani size öğretilen Kur'an'ı aklınızdan çıkarmayın ve size öğretilen Kur'an'ı üzerinde tefekkür edin.
Güvene kavuştuğunuzda, yani Medine'ye geri döndüğünüzde selatı ikame edin. Yani Kuran öğretilerine devam edin. Kuşkusuz salat belirlenmiş vakitlerde müminler üzerine farz kılınmıştır. Arapların hepsi müşrikti ve putperestlik, batıllar ve diğer haramlardan arınmak isteyenlere salat yani Kuran dersleri belirli vakitlerde onlara farz kılındı. Salatın farz olması kul içindir. Belirli vakitlerde salat yani Kuran dersine katıl, Kur'an'ı anla, öğren, yaşantında uygula ve günahlardan arın diyedir. Putperestliklerden, batıllardan, diğer haramlardan arın diyedir. Günahlardan arınanlar dahil salat derslerine katılmaya devam etmişlerdir. Tekrar karanlıklara, kötülüklere <clears throat> dönülmesin diye. Ümmilere yani elinde kutsal kitap olmayan Arap müşriklere, kendi içlerinden olan, onun ayetlerini öğreten, onları arındıran, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir Resul gönderen odur. Onlar bundan önce apaçık bir sapkınlık içindeydiler. Cuma suresi 2. ayet. Salatın tanımı budur. Ayeti tekrar okuyalım. Ümmilere yani elinde kutsal kitap olmayan Arap müşriklere, kendi içlerinden olan, onun ayetlerini okuyan, öğreten, onları arındıran, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir Resul gönderen odur. Onlar bundan önce apaçık bir sapkınlık içindeydiler. Cuma 2. Salatın tanımı budur. Onlara ayetleri okuyan, öğreten, onları günahlardan arındıran, onlara kitap ve hikmeti öğreten, onların hepsi daha önce sapkınlık içindeydiler. Ve salatı yani öğrendikleri Kur'an'ı yaşantılarında ikame ederek günahlardan arınıp karanlıktan aydınlığa çıktılar. Peygamberin vefatından sonra salat yani Kur'an'ı anlama öğrenme dersleri namaza evrilecek, tekrar karanlıklara dönülecek, yani haram olmasına rağmen mezhep ve cemaatlere bölünecek, yani Allah'ın yanı sıra ilahlar edinilecek ve Allah adına yalanlar uydurulacak ve amellerde diğer haramlar görülecektir. Karanlıktan aydınlığa çıkmak için tekrar Kur'an'a dönmek gerekiyor, kafa yormak gerekiyor. Toplumun dininden arınmak gerekiyor ve diğer haramları terk etmek gerekiyor. 13 yıllık Mekke döneminde mümin olanlar bir ayda veya bir yılda olmadılar. 5 yıllık süreçlerde, 10 yıllık süreçlerde mümin oldular. Dolayısıyla kafa yormak gerekiyor arkadaşlar. Araştırmak, sorgulamak gerekiyor. Allah arınmak isteyenleri karanlıktan aydınlığa çıkaracaktır. Selamlar.